Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İsmim Şükran Karagöl. Bugün sizlerle birlikte Minitab Quality Tools video serimizin 8.si olan Capability Analysis Non-Normal Distribution başlığını inceliyor olacağız. Bu başlıkta bizi neler bekliyor olacak? Capability Analysis konusunu işlerken daha önceden Normal Distribution ve Between Within Capability Analysis başlıklarını inceledik. Bunlarda kıymetli bilgileri öğrendik. Şimdi ise artık dağılımın non-normal, yani normal dağılıma uymadığı durumlarda yeterlilik analizini nasıl yapacağımıza, bunun aslında arka planında mantığına ne gibi durumların işlediğine, bize sunulan grafiği yorumlamada bize sunulan grafiği nasıl yorumlamamız gerektiğini hep beraber görüyor olacağız. Videoya geçmeden önce eğer daha önceki videoları izlemediyseniz size tavsiyem bir önceki videoları da izlemenizdir. Çünkü non-normal distribution, normal ve between within capability analysis aslında benzer veya farklılık gösteren yönlere sahip ve bunları anlamanız, bir temele oturtmanız için öncelikle onları izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ufak bir uyarımı da yaptıktan sonra evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bugünkü konumuz Non-Normal Distribution Capability Analysis. Peki nedir bu Capability Analysis? Kısaca değinecek olursam bu süreç yeterlilik analizidir. Yani sizin sürecinizin, çıktılarınızın, yaptığınız kalite kontrol faaliyetleri sonucunda var ya, bu alt ve üst spesifikasyon sınırları, yani müşterinin sesi dediğimiz bizden istediği durumların dışına çıkan bizim verilerimiz var mı, ürünlerimiz var mı? Sonuç olarak müşteri bizden bir beklentiyle geliyor ve bizim bunları karşılamamız gerekiyor, takdir edersiniz ki. Bunları karşılayamadığımız zaman ise süreç yetersiz olarak nitelendiriliyor. Sürecimizin yetersiz olarak nitelendirilmemesi için de biz aslında rutin kontrollerle bu yeterlilik analizini gerçekleştiriyoruz ve süreci kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de aslında gelecek tahminlerimiz de var. Bu CPK, PPK dediğimiz indekslerle aslında sürecin uzun vadede de yeterli olup olmayacağını da tahminleme gibi yollara başvuruyoruz. Bizim için müşterinin sesine kulak vermek ve sürecin sesine de uyum sağlamak oldukça elzem bir durum. Bunu kısaca hatırlattıktan sonra Non-Normal Capability Analysis başlığındaki Non-Normal kısmına değinmek istiyorum. Normal dağılıma uymayan anlamına geliyor. Peki normal dağılıma uymuyorsa biz bu Capability Analysis, yani yeterlilik analizi, süreç yeterlilik analizini gerçekleştiremiyor muyuz? Tabii ki de gerçekleştirebiliyoruz.
Minitab bize bu güzelliği sunuyor. Non-Normal Distribution başlığı altında aslında biz veri setimizde herhangi bir Box-Cox Johnson dönüşümü gibi dönüşümlere başvurmadan da süreç yeterlilik analizimizi yapabiliyoruz. Konuya ufak bir giriş yapacak olursak, yeterlilik analizi klasik olarak normal dağılım varsayımına dayanıyor. Normal durumda CP ve CPK'nın nasıl hesaplandığını aslında biliyorsunuz diye umuyorum. Bilmeyeniniz varsa ben kısaca hatırlatmak isterim. CP üst spesifikasyon sınırından alt spesifikasyon sınırına çıkarılması ve 6 sigmaya bölünmesiyle oluşan bir indeks. Burada 6 sigma kavramını aslında aklınızda tutmanızı isteyeceğim sizden. CPK ise spesifikasyon sınırlarının ortalamaya olan uzaklıklarının 3 sigmaya, 3 standart sapmaya bölümünün minimum olanı olarak kabul ediliyor. Yani iki tane değer oluyor elimizde. Biz bunlardan minimum olanı da CPK olarak kabul ediyoruz. Burada bu 6 sigma dediğim, burada sigma normal dağılımın standart sapması olarak karşımıza çıkıyor. Normal dağılımda ortalama artı eksi 3 standart sapma aralığı, 3 sigma aralığı verilerin yaklaşık olarak %99,73'ünü kapsıyor. Bizim böyle bir varsayımımız var. Yani CP ve CPK'nın arasındaki mantık 6 sigma genişliğinin sürecin neredeyse tamamını temsil etmesi olarak biliniyor. Peki neden non-normal dağılımda, normal olmayan dağılımda CP ve CPK kullanılmaz? Şaşırdığınızın farkındayım. Evet, bu dağılımda CP ve CPK kullanılmıyor. Peki neden kullanılmıyor derseniz, eğer veri normal değilse bu varsayım geçerliliğini kaybediyor. Çarpık dağılımlarda ortalama artı eksi 3 sigma aralığı verilerin %99,73'ünü kapsamıyor. Yani artık temsil yeteneğini kaybediyor CP ve CPK indeksleri. Örneğin sağ kuyruklu bir dağılımda verilerin bir kısmı sağ kuyrukta, yani sağ tarafta kümelendiği için ve artık 6 sigma'nın verinin tamamını kapsayamayacağı için aslında bizim tahminlemede verinin %99,73'ünü değil de %96'sını, %97'sini gibi bir alanı, bir makasta gerçekleşiyor bu olay. Böyle olunca da aslında temsil yeteneği düştüğü için biz CP ve CPK indekslerinin kullanımının yanlış olduğunu, yetersiz olduğunu, bu nedenle de bunların yalnızca normal dağılım varsayımında kullanılabileceğini, çözümün ise PP ve PPK indeksleriyle sağlanacağını düşünmekteyiz. Non-Normal Capability analizinde Minitab şu iki yaklaşımı uyguluyor. Ya dönüşüm yapıyor, Box-Cox ve Johnson dönüşümleriyle veriyi önce normalleştiriyor. Daha sonra Daha sonra veriye yeterlilik analizi uyguluyor. Ama biz bunu istemezsek, verinin dağılımını biliyorsak, verinin dağılımını ise bir önceki videoyu izleyenler bilir. Quality Tools menüsünde Individual Distribution Identification başlığı altından tespit edebileceğini biliyorlar. Peki bu doğrudan dağılım bazlı analizde de Minitab'ın ikinci varsayımında ise bu bildiğimiz Weibull, Gamma, Log normal, Exponential gibi dağılımların hangi dağılım ailesine uyduğunu tespit edersek biz veri setimizin buna özelleştirilmiş olarak aslında tahmin parametreleri ortaya çıkacağını Minitab bize garanti ediyor. Bu durumda PP ve PPK ile biz spesifikasyon dışı olasılıkları dağılımın kantillerine göre hesaplıyoruz. Böylece indeksler normal olmayan veride de güvenilir hale geliyor. Genel olarak yorumlayacak olursak non-normal yeterlilik analizinde sürecin çıktıları normal varsayıma uymadığında güvenilirlik sağlıyor. CP ve CPK bu durumda geçerli olmuyor çünkü standart sapma verinin gerçek yayılımını temsil etmiyor. Bunun yerine PP ve PPK seçilen dağılımın parametrelerine dayalı olarak spesifikasyon dışı olasılıkları hesaplıyor. Peki Minitab'da uygulama kısmına geçersek bizim videomuzun asıl konusu bu kısım. Mantığını kavrattıktan sonra Minitab'da her zamanki gibi Stat, Quality Tools, ardından Capability Analysis, Non-Normal. Bu menüye girdiğimizde ise bize yine aynı şekilde verimizin hangi sütunda olduğunu soruyor. Bizimki rulman ömrü. Bunu değerlendireceğiz burada. Ben sizden önce aslında veri setini hazırlarken rulman ömrünün Weibull dağılımına uyduğunu tespit ettim. Bu nedenle bir kez denedim. Burada da onun aslında kalıntılarını görüyorsunuz. Rulman ömrünü atıyoruz. Verilerimiz yine alt gruplu olsaydı ve yan yana sütunlarda yer alsaydı burayı kullanacaktık. Daha sonra Fit Distribution yazan yere verimizin hangi dağılıma uyduğunu yazıyoruz. Lower ve upper spesifikasyon sınırlarını da yazıyoruz. Benim örneğimde makas biraz geniş. Fakat siz onu önemsemeyin lütfen. Bu benim tamamen sizlere göstermek için hazırladığım bir veri seti. Gerçek örneklerde daha da dar verilerle, daha da dar spesifikasyonlarla çalışılabiliyor. Bunu da söyledikten sonra boundary kısmı da aslında bu spesifikasyon sınırlarının da sürece dahil olduğunu ifade ediyor. Estimate Options ve Storage kısımlarında grafiğinizi, sonuçlarınızı ve çıktılarınızı özelleştirebileceğiniz alanlar bulunuyor. Bugünkü videoda değinmek istediğim kısım aslında bu özelleştirilmiş alanlar değil de Minitab'ın bu hep tüm user formlarında çıkan help menüsü olacak.
Minitab Help menüsü ile birlikte kullanıcıya bu menünün ne işe yaradığını, hangi durumlarda kullanıldığını, sonuçların nasıl yorumlanması gerektiğini ve ne gibi tabloların bize ne için verildiğini, bu tür durumların hepsini aslında geniş bir kılavuzda bize sunuyor. Bu web sitesini hiç incelediniz mi bilmiyorum ama ben de bu web sitesinden faydalanıyorum. Çünkü en doğru, en net ve en güvenilir sonuçların, bilgilerin orada olduğunu düşünüyorum. Help menüsünden yararlanabilirsiniz. Bu şekilde örnek veri setleri de var aslında kullanmanız için. Dediğim gibi ben de bu web sitesinden faydalanıyorum. Kullanıcıya çok büyük kolaylıklar sağlıyor bence. Bunda değindikten sonra OK'ye basıyorum ve karşıma sonuçlar çıkıyor. Sonuçları incelediğimde aslında benim görmem gereken incelemem gereken 4 adet tablo var. Bunlardan ilki Process Data yazan yer. Burada aslında verimizin genel olarak tablosunu sunuyor bize. Bizim girdiğimiz alt spesifikasyon sınırı, üst spesifikasyon sınırı, ortalama, kaç tane veriyle çalıştığı ve tahmin parametreleri. Daha sonra gözlemlenen performans indekslerini söylüyor. Biz burada herhangi bir şey yazmadık. O yüzden bunu geçiyorum. Overall Capability dediği şeyde bizim aslında sürecimizin yeterlilik indekslerini ifade ediyor. PP değeri burada birden düşük olması aslında bizim verimizin spesifikasyon sınırları dışına taşan bazı noktalarının, bazı kısımlarının olduğunu ifade ediyor. Normalde bu değerimiz 1'e eşit olmasını isteriz ve birden yüksek olmasını isteriz. Burada 0,78 çıkmış. Bu aslında sürecin yeterli olmadığını ifade ediyor. <clears throat> PPK değerine baktığımızda da aslında bunun 1,33'ten yüksek olmasını isteriz. Bu da bize verimizin gelecekte uzun dönemde nasıl davranacağını ifade ediyor. Uzun dönemde de aslında sürecimiz yeterli olarak nitelendirilemeyecek gibi gözüküyor. Çünkü PPK indeksi de 0,70 çıkmış. Daha sonra milyonda kaç hata olduğunu, alt spesifikasyon sınırı dışında kalan milyonda hata sayısı, üst spesifikasyon sınırında kalan milyonda hata sayısı ve totalde milyonda kaç ürünün, kaç hata, kaç verinin ne kadarlık kısmının, kaç tane ürünün spesifikasyon sınırları dışında sürecin yetersiz kabul ettiği noktalarda yer alacağını da PPM total kısmı bize veriyor. Genel olarak grafiği de görüyorsunuz. Normal dağılım çan eğrisine benzemiyor. Süreç tamamen kendisine özelleştirilmiş bir dağılımla test edildi ve buna uygun da PP ve PPK indeksleri çıkarıldı.
Burada unutmamanız gereken şey ise PP ve PPK'nın aslında dağılıma uygun parametrelerle oluşturulduğu ve de aslında süreci tahminlemede, geleceği görmede ya da şu anda sürecin yeterli olup olmadığını test etmede bizim için güvenilir sonuçlar verdiğidir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.